Müsaade.
Aa, resimci amca geldi anne. Getirdin mi resimleri?
Hı hı. Hadi.
Allah'a emanet.
Güle güle.
Bunlar da sizin.
Anne bak ne güzel değil mi?
Bu resim terbiyesiz bir kızı temsil ediyor. Bir daha böyle bir şey görmeyeyim. Bunları ne zaman çektiniz?
Bizim işimiz bu. Kimse farkına varmadan resimlerini çekmek.
Al bak.
Tövbe! Hiç de bilemedik. Ne zaman almış bunları?
<laughs> Ayakta kaldınız, buyurun.
Demek musikiyle meşgulsünüz.
<laughs> Biraz, daha doğrusu profesyonelliğe özeniyorum. Ama cesaretim yok doğrusu.
Zor iş evet, ama yenmek gerek. Başarı için inat şart. Ben de resim çekerim gördüğünüz gibi. Bir sergi açmayı düşünüyorum. Dış dergilerde muhabirliğim var. Ama bu sanat kolunda engelleri aşmak zor. Bir kere sanat sayılmıyor. Bunu zorla kabul ettirmek lazım. Ben de bunu yapmaya kararlıyım.
Kendine inanmak güzel şey.
Evet ama hayal kırıklığı da çok acı oluyor.
Anneciğim, yemek hazır.
Eh, müsaadenizle ben gideyim artık.
Aa, siz de kalın, ne iyi olur.
Buyurun, beraber yerdik.
Çok özür dilerim. Bugün önemli bir işim var. Teşekkür ederim.
Öyleyse yarın, yarın gelin.
Ayşegül.
Peki söz, yarın gelirim. Rahatsız etmezsem tabii.
Rica ederim.
Şimdilik Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Kendimi tanıtmak en sona kaldı. Adım Aydın, Aydın Önal. Ben hepinizin adını biliyorum. Evi ararken bakkaldan öğrendim. Hoşça kalın.
Ne hoş amca değil mi?
İlk gördüğün kimseyi yemeğe alıkoymak ayıp şey.
Resmimizi çektiği gün gördük ya.
Evet. Ben sizi şöyle böyle hatırlıyorum Neşe Hanım. Bir planınız da vardı galiba.
Evet.
Güzel. Şimdi de daha bir güzelleşmişsiniz. Eğer sesiniz de böyleyse.
Rasim Bey...
Rica ederim. Rasim Bey sesten anlar. Ben de güzelden anlarım. Demek mesele yok. Kırar geçeriz ortalığı. Buyurun.
Karadır bu bahtım kara, sözüm kâr etmiyor yara. Yaktın yüreğimi dara,
Eyvah, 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 hey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah, hey. Kendim ettim, kendim buldum. Kendim ettim, kendim buldum. Gül gibi sarardım, soldum. Eyvah, eyvah, hey.
Yarın gene bir prova yaparız, olur mu arkadaşlar? Teşekkür ederim.
Arkadaşlar sizinle bir prova yapacaklar. Buyurun.
Ne okuyacaksınız?
Ben seni unutmak için sevmedim.
Hadi çocuklar.
Ben seni unutmak için sevmedim. Gülmen ayrılık demekmiş bilmedim. Beklerim sabah akşam. Beklerim sabah akşam yollarını. Ölmek istedim, bir türlü ölmedim. Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, gözyaş dolu. Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, gözyaş dolu.
Programa adı sanı belirsiz isimler istemem.
Ben ister miyim? Büyük isimlerle açacağız.
Daha hiçbir şey hazır değil.
Sen merak etme. Büyük sükse olacak.
Daha avansımızı bile almadık.
Buyurun, hayırlı olsun.
Sana da. Bize verdiğinin bin mislini kazanıyorsun.
Nerede o bolluk?
Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, gözyaş dolu. Aşk bu mu, sevda bu mu, hayat bu mu? Kalp acı, dünya hüzün, gözyaş dolu.
Güzel. Çok güzel. Sen şimdi saat sekizde benim oraya gel.
Sekizde mi?
Tam sekizde. Mukavele işini bitirelim.
Yani oldu mu demek istiyorsunuz?
Oldu mu ne demek? Benim adım Cemal. Bir işe oldu dedim mi, bitti.
Az önce biri söylüyordu.
Evet, Cemal Bey getirmişti. Bir prova yaptılar.
Kimmiş?
Bilmiyorum abi.
Buyur. Bu saatte kimse olmaz. Baş başa daha rahat konuşuruz. Bir içki?
Teşekkür ederim.
Yemekten önce iyi gelir.
Ne yemeği?
Şerefe bir yemek, baş başa.
Kusura bakma Cemal Bey. Benim öyle yemeklere karnım tok.
Sen bilemedin galiba kızım. Bu işler bildiğin gibi olmaz.
Ne gibi?
Şu gibi ki bu işler muhit işi, tanıdık ahbap işi. Bir takım dostluklar olmadan bu basamaklardan çıkılmaz. Öyle olsa sahneler adam almaz. Güzel sesli mi yok?
Sen yanlış kapı çalıyorsun.
Yo, yanlış kapı çalan sensin kızım. Bu kapı bildiğin gibi açılmaz.
Yorgun görünüyorsun.